Allah'ım. Nasıl güzelsin sen böyle. Esmer güzeli, çok çok güzelsin. Latin kızlarına benziyorsun. Muhteşem güzel görünüşün. Allah sana uzun ömür versin, sağlık, sıhhat versin. Seni sevgisiyle sarsın, cennetiyle sarsın. Cennette de mutlaka arkadaş olalım inşallah. Ben güzel yüzümü bir daha dinleyeyim.
Ee, güzel ahlaklı olmak herkese iyi davranmak mıdır?
Tabii ki öyle değil. Mesela adam Marksisttir veyahut ateisttir veyahut homoseksüel oluyor. Fakat bayağı iyi davranıyor herkese falan. İyi davranmayla olmaz. Yani zahiren değil. Allah'a karşı çok iyi olacak. Allah'ı çok sevecek. Allah'a karşı iyi olduğunda insanlara karşı da iyi olur. Yoksa insanları kandırmak için iyi davranabilir insanlara. Onlara oyun oynamak için de iyi davranabilir. Asıl Allah'a karşı çok candan olacak. Allah'ı aşkla sevecek. Her şeyin Allah'tan olduğunu bilecek. Gönlü gece gündüz Allah aşkıyla dolu olacak. Bütün sevgisini, aşkını Allah'a yöneltecek. Herkes severken de Allah aşkıyla, Allah sevgisiyle sevecek. Yoksa o sevgi sahte olur, oyun olur.
Elektrik süpürgesi üzerinde gezen bir kedi var.
Bu çok yakışıyor onlara ya, bayağı güzel oluyor.
Bayağı eğleniyor.
Bizim kedilere de böyle bir iş yapalım. Bayağı eğleniyor baksana. Abo! Arkadaşlar yani böyle bir olay yok. Dünden çok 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 daha fazla. Gel buraya bak kardeşim, buyurun. Bak bir misli, iki misli, üç misli, dört misli.
Maşallah.
Görüyor musun?
Evet, maşallah.
Maşallah, şahane. Ama bu nasıl oluyor ya böyle? Ben hayret ediyorum. Gece üç. Normalde sayı düşmesi gerekir.
Maşallah.
Bir de o kadar çok yerden yayın yapıyoruz ki.
Evet.
on sekiz yerden
Maşallah. O say yayın yaptığımız yerlere.
sayıyorum. Canlı Sohbetler nokta T V bir, iki Canlı Sohbetler mobil uygulaması iPhone ve Android, üç Periskop Canlı Sohbetler, dört Periskop Canlı Sohbetler İngilizce, beş Facebook Didem Ürer.
Canlı sohbet.